Hangi cehennemde bu adam? Bize haber vermeden ortadan kayboldu. Hiç değilse sekreterine nereye gittiğini söyleyebilirdi.
Babam hayatında belki de en iyi işi yaptı.
Ne demek istiyorsun?
Onun yerinde olsam bir de güzel kız alırdım yanıma. Burada bizim yanımızda yalnız da adamcağız.
Ne malum öyle yapmadı?
Nasıl oldu sevgilim? İyi misin? Bir doktora göstersem seni.
Doktora lüzum yok. İyiyim. İyiyim ama...
Ama ne?
Buradan hemen gitsek.
Olur sevgilim. Ne istersen yaparım. Yeter ki sen mutlu ol. Denize gitsek ne dersin? İster misin?
İsterim tabii. Çok iyi olur.